Hepinize selamlar dostlarım. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Ben MORSİE. Size bugün hesap tanıtımı yapacağım dostlar. Ee, hesap tanıtımı yap-, yapma sebebim internetimde biraz bir sıkıntı var. M S giriyor sürekli. bir iki güne bu sıkıntı düzelecek dostlar. Ondan sonra kanalıma zaten düzenli gameplay, Duo Squad maçları atacağım. Şöyle tıka-, kıyafetlerimi tek tek size göstereyim. Öyle hani yükseltilebilir bir silah yok bende. Ee, Royal Pass, bazı ufak tefek şanslı olduğum setlere tek attığım setler var dostlar. Şöyle janti seti. Çoğu Royal Pass zaten. Ben size şöyle tek tek göstereyim dostlar. Kırmızı yem altı tane var. Şöyle hepsini tek tek size hızlı bir şekilde geçeyim dostlar. Şöyle diğerleri de çok önemli değil dostlar. Kasklarım şöyle göstereyim size tek tek. Şöyle çanta desenlerim dostlar. En çok ça-, yani sevdiğim çantalardan biri ve özellikle bunu çok seviyorum dostlar. Malzeme sandığından bu çantaya tek attım. Şöyle çantalarımı da göstermem size. Direkt şöyle silahlara geçelim. A K desenlerim. M on altı iki tane var. Scarlet beş tane var dostlar. M dörtte dört tane var. Groza'da bir tane var. A U G'da dört tane var dostlar. Q B S'de bir tane var. M yedi yüz altmış ikide bir tane var. Kar doksan sekizde beş tane desenim var dostlar. M yirmi dörtte iki tane. A V M'de bir tane. Otomatik keskin nişancılarda S K S'te iki tane. V S S'te iki tane var dostlar. Mini'de üç tane var. M K sezon on bir. S L R var. Hafif makinalı Uzi iki tane. U M P iki tane. Vektör iki tane. Thompson bir tane. Bizon bir tane. Pompalarda öyle bir şey yok. Sezon on dördün verdiği pompalı, bir de S on iki K var. Hafif makinalı M iki yüz kırk dokuz iki tane. D P bir tane dostlar. Şöyle araçlarımı göstereyim ben size. Kimsede olmayan nadir Uaz'lardan var gene hesabımda. Sedan'da yıl dönümü özel Dacia var sezon on ikinin verdiği. Motosiklete sezon üç ver, sezon on üçün verdiği motosiklet var. Buggy'de de sezon on bir var dostlar. Ee, şöyle paraşütlerimi de göstereyim dostlar ben size. Şöyle uçak kaplamalarımı göstereyim dostlar. Şimdi şöyle efektlerimi de size tek tek göstereyim dostlar.
Dostlar yakında e, iki yüz aboneye ulaşırsam Royal Pass çekilişi yapacağım. E, e, böyle ara ara çekilişler yapacağım dostlar. E, zaten e, güzel bir hedefe ulaştığım zaman e, güzel bir hesap almayı düşünüyorum. E, Buz Diyarı yedi seviye falan böyle bir hesap alacağım kendime. Hesap da bakıyorum yani. Güzel bir hesap bulursam alacağım dostlar kendime. Şöyle güzel bir bin aboneyi falan aşarsam, hani böyle hedeflerime ilerlesem sizlerin sayesinde kanalıma destek olursanız ben de bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Ee, her böyle her sezon Royal Pass'larında böyle beş kişiye Royal Pass hediye etmek istiyorum dostlar. Ee, hani bunları da söyleyeyim. Siz benim nasıl içerik çekmek istediğimi böyle yorumlarda belirtirseniz, şu, şu içeriği çekersen daha iyi olur, bu içeriği çekersen daha iyi olur diye belirtirseniz dostlar, ben de o, o tarz böyle içerik çekerim. Ee, zaten dediğim gibi internet sıkıntımı halledersem yakında gameplay videoları atacağım. Bol killi maçlar, böyle elimden geldiği kadar sizlere böyle seyir zevki vermeyi istiyorum dostlar ben de.